Evet, herkese merhabalar ve bugün yine bir Sony ve marathon rezaletiyle birlikte karşınızdayım. Yani şöyle başlığı gördüğünüz zaman işte çok böyle eğlenebilirsiniz. E, çok iyi bir şey olduğunu düşünebilirsiniz. Ama maalesef ki öyle bir ortam yok şimdi, henüz en azından. Şöyle bir durum var. Marathon'un e, zaten böyle bir kapalı betası yapılacağını biliyorduk. Daha öncesinde söylemişlerdi işte. E, Eylül ayında normalde çıkacaktı oyun ama ertelendi. Eylül ayında bir kapalı beta yapılacaklarını söylediler. Ve yapacaklar. Ama şöyle bir durum var. İnsanlar oyunu oynasın diye beta sonunda eğer belli bir süreyi doldururlarsa beş yüz dolarlık hediye verecekler. Ödül verecekler daha doğrusu. Böyle bir gift card verecekler beş yüz dolarlık. Büyük ihtimal Amazon gift, gift kartı falan vereceklerdir. Ve şöyle bir şey var şu anda. E, çalı yani beta için e, geçerli olan süreler hafta içi ve hafta sonu ayrı ayrı olacak. Hafta içi akşam öğleden sonra üç ile yedi arasında, hafta sonu da iki ile sekiz arasında. Şimdi şöyle bir saçmalık var. Ee, ben dedim ki acaba iş çıkışı saatleri falan mı birazcık erken? Çünkü mesela İngiltere'de dörtte de çıkılıyor işten. Ne, ne, ondan sonra beşte de çıkılıyor falan diye düşündüm. Ee, ama şöyle bir durum var. E, yani akşam beşte çıkılıyor ama Amerika'daki ne artık herkes yani garanti şey yapamaz. Nedir onun adı? O kadar hızlı eve gidemez, şey yapamaz ama yani hadi diyelim ki en kötü bir saate eve gittin. Ki metropollerde bu çok normal bir saate eve gitmek. Ee, yarım saate böyle bir işte şey yaptın, hazırlandın, işte üstünü başını değiştirdin, bir duşunu aldın, yemeğini yedin. Saat oldu zaten sana altı buçuk. Altı buçukta yani yarım saatlik bir oynanışla bu beş yüz dolarlık reward'u alabilmek saçmalık olur ki bunu şöyle bir şey yapacaklarmış. Her gün en az bir saat oynamanız gerekiyor otuz gün boyunca ki size otuz saat boyunca bir playtest yapsınlar. Ve işte ne kadar da saatli on altı dolar, on altı dolar gibi bir şeye denk geliyor. Ve gerçekten yani bir firmanın, yani zaten kapalı betalarda böyle paralar verilmişti daha öncesinde de, onu söyleyeyim yani. Kapalı betada ama bu kadar beş yüz dolar gibi bir para veriliyor olması gerçekten adamların oyuncuya ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Ve bu bir Bungie oyunu, bu bir PlayStation oyunu. Her ne kadar işte millet dese ki abicim Bungie işte onu Xbox'ta da çıkartacak. Hayır arkadaşlar, PlayStation'ın parasıyla yapılıyor bu Bungie'nin oyunu.
Yani sen eğer insanlara oyununu oynattıramıyorsan gerçekten iğrenç bir pazarlama yapmış olman gerekiyor. Gerçekten çok kötü bir pazarlama yapmış olman gerekiyor. Gerçekten insanlar yani senden nefret etmiş olmaları lazım ki bir oynamasınlar insanlar yani gerçekten. Bu arada Bungie'nin neden böyle bir şey yaptığını biliyorum çünkü bir zaten art style'ları çalıntı, yani temaları, teması çalıntı oyunun. Bir e, Twitter'daki bir e, hesaptan çalıntıydı, bir kadından çalıntıydı. Üstüne bir de işte Bungie'den işten çıkarımlar olduğu zaman yönetimdeki adam dedi ki abicim bu da benim Lamborghini koleksiyonum <laughs> diye post atıyor millete. O şey, şey e, şirket içinde. E, abicim oradan da bir backlash yedin. Hadi adam emekliliğe ayrıldı dediniz. Onu attınız tamam ama art style'ı ne yapacaksınız? Yani bu karakterlerin üstündeki bu çizimler, bu X'ler, bu harfler, her şey o kadının, Twitter'daki kadının çiziminden alınma. Yani gerçekten çok büyük sıkıntı var. Ve büyük ihtimalle playtest'i şey üstüne yapacaklardır. İşte server testin, server zorlamaları ol- olacak mı? Serverlar kaldırabilecek mi? Bug'lar olacak mı? Onun üstüne bir yani playtest olur. Yoksa ne bileyim e, şu kodları modları ya da ne bileyim şu işte üçgenleri müçgenleri onları değiştirmeyeceksinizdir yüzde doksan. Ya da değiştirip mi bomboş bir ruhsuz bir oyun yapacaksınız? Yani şu anda da mesela baktığınız zaman oyuna bir böyle bir şey var. Nasıl denir? Doğallık yok. Full robot ve full böyle işte bir e, bilgisayar ve sanki böyle bir simülasyon havasındaymış gibi bir ortam var. Ama bir ortam var. Yani bunları kaldırınca normal bir oyun oluyor. Sadece renkleri çok abartılmış, sepyası açılmış bir oyuna dönüşüyor bu. Ve çok saçma olacak. Gerçekten yani Bungie'nin, yani Bungie gerçekten insan, yani birisinin elinde patlayacakmış gerçekten ve Sony de patladı bu. Kötü oldu Sony için. Yani Sony çünkü şu ana kadar yaptığı live service'lerden sadece Helldivers ikiyi tutturabildi. Extraction All Stars yaptı. Kimse duymadı. Ondan sonra Concord çıkarttı. Bir hafta sonra kapandı. Ki yarın ya da bugün e, kapanış yıl dönümü <laughs> Concord'un, öyle bir durum var. Ee, ve ondan sonra yani God of War live service yapacağız dediniz. God of War live service'i nasıl olacak, olurdu hiç bilmiyorum. Çünkü yani God of War Ascension'da bir online modu vardı. Onun gibi bir şey olacaktıysa arena shooter tarzının bir şeydi. Bu arada shooter dediğime bakmayın. Slasher, yani millet birbirine Diablo gibi giriyordu. Ee, ama yani gerçekten çok saçma ya. Ya en tutabilecek formülü olan The Last of Us online'ını iptal ettiniz. Bungie'deki ekipler dedi ki bunu iptal edin. İptal etmeniz lazım yoksa bunu e, Sürdüremezsiniz. E, Bungie'nin yaptığı oyuna bakıyorsun abicim, Marathon'a. Marathon çok mu sürdürülebilecek bir oyun? Yani betası için, kapalı betası için sen millete, oyunculara şey veriyorsun ya. O para veriyorsun ki oynasınlar. Ben böyle saçmalık görmedim gerçekten. Adamlar bence şu anda Sony şey bile diyor. Abicim biz acaba şeyi batırsa mı, şey kapatmasa mıydık? Nedir onun adı? Bu arada bunun çözünürlüğü niye böyle oldu ya? Jack Flex ne yapıyorsun abicim sen ya? dört yüz seksen nedir ya? Yani gerçekten ben şeyi çok anlayamadım. Ee, adamlar mesela Bungie dedi ki vay arkadaş The Last of Us, bence Bungie The Last of Us Online'ını kıskanmış da olabilir. Ben öyle düşünüyorum. Ya Bungie'lerdeki Bungie'deki ekip geldi böyle Naughty Dog'a baktı, dedi ki abi bu ne? Bizim kalibremizin çok üstünde bu. Bu çıkarsa bizim oyunu kapatırlar falan dediler. Dediler ki abicim live service yapacaksanız başka oyun yapmamanız lazım. Live service'e odaklanmanız lazım. Yoksa kapatın gitsin bu oyunu ben diye bence bir yalan sıktılar. Çünkü Bungie'nin yapma, yapmadığı iş değil bu. Bungie çünkü satın alımda bile yanlış fiyatlandırmayla kendini Sony'ye kakalamış bir şirket. Orada işte Bungie dedi ki abicim ya Naughty Dog'un live service oyununu iptal ettireceğiz ya da bizim oyun iptal olacak dediler. Ve keşke sizin oyun iptal olsaymış ha. Şu anda öyle düşünüyorum. Ya bu tamamıyla kafamda kurduğum bir spekülasyon de- diyebilirsiniz. Öngörü diyebilirsiniz. Bilmiyorum. İleride bunun kokusu çıkabilir belki. Çıkmayabilir. Emin değilim ama gerçekten ama gerçekten The Last of Us Online'ı ki sızan görüntüler falan yani iyi ha. Yani gösteremiyorum, edemiyorum ama birazcık Reddit'te, Meddit'te, four chan'da takıldığınız zaman direkt karşınıza çıkacak görüntüler şunlardan çok daha iyi. Çok daha iyi bunlardan ya. Ben anlayamıyorum gerçekten. Yani Sony çok büyük topa, çok büyük duvara şey yaptı. Topu çok fena sektirtiyor. Di- direklere sekiyor, kornere çıkıyor, adamlar kafa atıyor, rovaşata dönüyor, yine direkten sekiyor. O şey vardır ya, bir tane işte adam kaleci her topu yüzüyle kurtarıyor. Adam artık sandalyeye koyuyorlar. Sandalyede bile yüzüne çarpıyor top falan. Onun gibi oldu artık. Adamlar gol atamıyor live service tarafında. Bir tane attılar. Helldivers iki. Onu da zaten Xbox'a getirdiler geçtiğimiz hafta. Ve şu anda adamlar para bir tek Helldivers ikiden kazanıyordur. Eminim yani. Bir de tabii ki de live service oyunların işte P S N'deki satışlarından falan kazanıyorlar. Gerçekten çok kötü ha durumları. Ben bu kadar live service tarafında pazarlayan yani bu kadar kötü olacaklarını düşünmüyordum ya. Ya beş yüz dolar vermekte ben halen daha şeye inanamıyorum. Abicim adamlar girecek marathonu bir hafta şeyde oynayacaklar. İşte pardon bir ay. Ee, P C'de ya da PlayStation'da oynayacaklar.
Adam sonrasında gidip o beş yüz dolarlık kuponla Xbox R O G Ally X'i daha ucuz alma ihtimali var yani. <laughs> Öyle de bir durum var. İnsanların çünkü ne için kullanacağını bilmiyorsun. Gift kart sonuçta yani. Hediye kartı verecekler. Ve Xbox alabilirler. Xbox'a gidip oyun alabilirler. PlayStation'ı hiç umursamayabilirler gerçekten. Yani insanlar kontrol edemezsin çünkü zaten bu normal bir şey ama onu da göz önünde bulundurduklarını düşünüyorum. Yani yoksa bu çok saçma. Ya beş yüz dolar iddialı bir fiyat ha. Ya beş yüz dolara cidden e, Türkiye'de bir ay geçinme ihtimalim var. Şeyle. Market alışverişi falan, bir aylık market alışverişini yaparsın yani. Rahat rahat yaparsın yani beş yüz dolara. Ben gerçekten inanamıyorum. Eğer bu arada yapmak istiyorsanız Bungie sitesine gidip başvurabilirsiniz yani siz de. Onu söyleyeyim. Ama gerçekten yani bu arada Bungie sitesine gitmeden de beğenip abone olursanız sevinirim. <laughs> Yorum da atın. Bu arada bununla ilgili düşünüyorsunuz? Cidden çok merak ediyorum. <laughs> İnsanlar ne düşünüyor? Yani bir, bir firma var ki oyunu oynanmıyor ve oyunu oynansın diye beş yüz dolar teklif ediyor. Yani ilginç ya. Çok saçma. Naughty Dog acaba şu an bakıp ne diyor? Şey diyor mu? Vay şerefsizler, bizim o live service oyunu kapattırdınız. Siz kendiniz bok gibi oyun yaptınız. Şimdi de insanlara beş yüz dolar verdirtiyorsunuz ha falan mı diyorlar ya? Gerçekten Sony stüdyolarında çalışan böyle yakın tanıdığım birisi olsaydı keşke falan diye düşünüyorum böyle arada da. Yok maalesef. Sony tarafına giremedik aga be. O yüzden bu kadar Sony videosu <laughs> çekiyoruz. Bana özelden birisi yazdı o gün böyle ya. Çok komiğime gitti. Sony'de bağlantın yok diye sinirleniyorsun değil mi? <laughs> Kıskanıyorsun onu. Abicim öyle bir şey yok ya. Gerçekten adamlar rezil durumda şu anda. Yani Sony'yi konuşmayanlar bence birazcık şey yapmalı. O yüklenmelisiniz. Sony'yi konuşmayanlara yüklenin arkadaşlar. Eminim yani gerçekten. Ha neyse. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok güzel olur. Görüşürüz. Bay bay.